Nail Baba! Nail Baba!
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım.
Meyve ve sebzeleri topladım. Onları pazara götüreceğim. Havuç, pancar, kiraz, ooo, frambuaz, çilek, muz. Burada da bir sepet frambuaz, domates ve biberler. Taze taze armutlar. Oh, burada da portakallar. Oo, traktör de geldi. Ama bunların hepsini ben traktöre nasıl yükleyeceğim? Ve tarlada daha bir sürü mahsul var. Ben bunları tek başıma toplayamam. Nail'i çağırayım en iyisi. Nail! Nail!
Geldim dede. Anlaşılan dedenin benim yardımıma ihtiyacı var.
Tak kafana şapkanı. Hadi şu ineğe su ver önce.
Anlaşıldı dede. Güneş kafama gelmesin. Hemen ineği suluyorum. İnek çok susamış.
Hadi çabuk gel buraya. Bu kasalar römorka yüklenecek.
Anlaşıldı dede. Hemen kasaları römorka yüklüyorum. O domatesler ve biberler, portakallar. Bir demet pancar ve bir demet havuç. Onları da koyalım. Tamam dede, topladığın her şeyi römorka yükledim. Sen bunları nereye götüreceksin?
Ee, oğlum ben bunları pazarda satacağım. Pazara gidiyorum. Sen de tarlamızdaki diğer meyve sebzeleri topla. Yarına hazır et.
Tamam dede, dur. Pazarda satış yapman için tartını ve para kasanı da buraya koyuyorum.
Ben gidiyorum pazara, teşekkürler. Bak mahsulleri bu kasalara toplayacaksın, tamam mı?
Anladım dede. Bu kasalara toplayacağım. Hadi toplayalım o zaman. Burada elma ağacı var. Hadi elmaları toplayalım. Limonlar, armutlar, Biraz da karpuz toplayalım. Ne dersiniz? Bu olgunlaşmamış. Oo, bu olgunlaşmış. Bu da olgunlaşmış. Bu da olgunlaşmış. Bu bakın, bu biraz büyük. Olmuş. Hmm, kavun sapsarı. Onu da alalım. Burada bir balkabağı. Turuncu. Olgunlaşmış. Wow, çok güzel. Hadi mısırlar olgunlaşmış mı? Onlara da bakalım. Hmm, mısır koşanın içindeki mısır taneleri sapsarı. Bu da aynı. Şimdi de buradaki sebze meyveleri toplayalım. O kuru soğan. Harika. Salatalık. Ha. Brokoli. Bir tane daha brokoli. Brokoli. Brokoliyi çok severim. Bezelye henüz olgunlaşmamış ama bakın buradakiler olgunlaşmış. Yeşil taze kabak. Bir tane daha. Hey, bakın biberler. Mo, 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 mo. Hey, inek sürekli möylüyor ama saman da yemiyor. Anladım. O yeşil mısır saplarını istiyor. Benzinli testereyle mısır saplarını kestik. Hadi şimdi onları el arabasıyla ineğimize götürelim. Harika. İneğimiz yeşil mısır saplarını çok sevdi. Hadi buradan da bu marulları toplayalım. Wow, burada bir karnabahar var. Bir tane de lahana. Sepete de biraz üzüm toplayalım. Beyaz üzüm. Üzümü çok severim. Hop. Ve kırmızı üzüm.
Kasaya da şu muzları koparıp koyalım. Harika. Maymunlar muzu çok sever. Hmm, patlıcan. Havuç toplamayacağım. Çünkü dede pazara bugün çok götürdü. Bir tane alalım ya da. Patlıcan ve havuç. Bütün kasaları doldurdum. Dede için yarına hazır. Çiftlikteki bütün işleri bugünlük bitirdim. Ama çiftlikte işler asla bitmez. Hadi sen de video izlemeyi bırakıp biraz çiftlik oyunu oynayabilirsin. Hoşça kal. Ya da dedenin çiftliği varsa dedene yardımcı olabilirsin.